Siz gerçekten konuşmuyorsunuz.
Yıkımlar bitmiştir.
Samur bir kürküle taltif edilmeyi kaç kişi aldırmıyor şunun şurasında? Meylediyorsunuz. Mahsup yiğitliklere, mertliklere, bir kadın sesi gibi sırtınızda geziyor bu laletin nefesi. Senin içinden çıktım ey muhaleme, ey üstadın şebekesi, ey sahte mukarebe, ey daim uzakta olan arkadaşım, ey sen, siz, yalnız sizin elleriniz mi bırakılmakta teçhiz edildi? Öyleyse biz neden kurcaladık karanlığı ellerimizle? Ellerimizle, ellerimizle yaptık bütün yaptıklarımızı. Ben ellerimle tanıdım bütün tanış olduklarımı, düşman dirit notlarını. Ellerimle girdim 27 yaşıma. Eşek kadar adam oldum ve kolluk şişirmek istiyorum. Kararmış bir ciğerle.